Gençler selamlar. Beni duyuyor musunuz? Seste ve görüntüde herhangi bir problem var mı? Bugün yeni kameramı deniyorum. Bakıyorum. Emirhan oğlum böyle bir şey yapmadım. Hemen bu işi çözüyorum. Evet. Şöyle Emirhan'ın işini de çözdük. Sevgili gençler, her şey yolunda mı? Hasan'cığım teşekkür ediyorum. Merhaba canlarım. Merhaba, merhaba. Sizleri özlemişim gerçekten. Her şey yolunda mı? Hayatınızda her şey yolundaysa bu beni mutlu eder. Bu hafta okullarınız tekrar açıldı. Moral olarak e, eminim ki çok mutlusunuz. Eminim ki mutluluktan ölüyorsunuz bu konuda. E, bu beni mutlu ediyor tabii. Evet, yeni kamera deniyorum. Sanırım bu kameram bir tık daha iyi. Daha e, ses de daha iyi olsa gerek. Gözdeciğim merhaba. Ceroş ne yapıyor? Senin sesin çıkmıyor birkaç gündür. Güzel, güzel çocuklar, güzel, güzel. Bu iyi şeyler başardık. Ayşegül iki yan kanalda verdiğim desteklere engel oluyor, bana atıyor, mesaj siliyor hocam. Ayşegül şu Onur'la uğraşmayı bırak artık, bırak bırak. Şu Onur'u bir sal artık. Diloş geçmiş olsun kuzucuğum. Biliyorum hepinizden, hepinizden az çok haberim var. Hepinizin neler yaptığı ile ilgili az çok bilgim var. Yani e, elimden geldiği kadar hepinizle konuşmaya çalışıyorum. Umuyorum hayatınızda dediğim gibi mutluluklar olur hep çocuklar. Benim de hayatımda bugün keyifli şeyler oldu. Daha sonra duyuracağım. Ee, ben de mutluyum. Bazı şeyleri başarabilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Çok kısa sürede iyi şeyler başardığımızı düşünüyorum. Bunun da hep söylüyorum, kesinlikle ama kesinlikle başarısının, başarımızın temeli sizsiniz. Hepinize tekrar yürekten sevgiyle kucaklıyorum. Sevgili arkadaşlar, her hafta düzenli olarak artık ne yapacağım? Size çalışma programı yapacağım. Bu çalışma programını yaparken de kesinlikle M E B'i baz alıyorum. Her hafta yıllık planlarınıza bağlı olarak çalışmalar yapacağım. Bu yıllık planlara bağlı olarak sen okulda ne işliyorsan halbuki program olarak bende görüyor olacaksın. Bu yüzden bu programlara lütfen dikkat edelim. Rağbet de oldukça fazla. Ben e, Diğer arkadaşlarıma göre daha küçük bir kanal olmama rağmen e, Instagram'daki etkileşimlerim oldukça yüksek olmaya başladı. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün okulda görmüş olduğunuz iki konunun kırkar tane sorusunu çözeceğiz. Bu kırkar tane soru artık şöyle düşünüyorum sevgili gençler. Bakın bu notlar, yani benim kendi notlarım, bunu böyle alttan ya da böyle çok alçak gönüllü olamayacağım ama yüzlerce öğretmen de var. Ve eminim ki birileri bu notları kullanarak soru soracaklardır okullarda. O yüzden bu notlar elinin altında olsun. Kim bilir birinize denk gelirsek en azından biriniz yüz alacaksınızdır. Bu da beni mutlu edecektir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, her şey okeyse başlayalım. Bugün çok uzun bir ders olmayacak ama etkili bir ders olacak. Çünkü bu kırk soruyu senin için hazırladım. Bu kırk sorunun ne olduğunu göreceğiz. Buğulemcim, ben de seni çok özledim kuzucuğum. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar her şey okeyse başlıyoruz. Sevgili moderatörlerim, size bırakıyorum mevzuyu ve ben soru çözmeye başlıyorum. Sizi kocaman sarılıyorum. Evet, başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben sorularıma yavaş yavaş geçiyorum. Şuradan kalemimi alayım ve hikayemize başlayalım. Nerede benim aslan parçası? Burada. Bu arada Instagram'da yaptığım goy goy sohbetlerini gerçekten bazıları çok ciddiye alıyor. Arkadaşlar hiçbir şeyi ciddiye almayın. Ben hiçbir şeyi ciddiye almıyorum. Yani e, sizin de almamanızı istiyorum ve bu konuda yani takılıyoruz ya. Ya rahat olun yani. Şimdi sevgili arkadaşlar, İki konumuz var. Bu konumuz rüzgarlar, atmosferdeki iklim sistemleri ile alakalı. Bu rüzgarlar ve atmosferdeki iklim sistemlerine soru bir ile başlıyoruz. Soru bir. Rüzgarın tanımı ve oluşumu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bak, rüzgar nasıl oluşur? Rüzgarın oluşma modeli şöyledir arkadaşlar. Bir yer soğuk bir yerden, yüksek basınçtan alçak basınca giden yatay hava hareketidir. Şimdi hoca bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi odanın dışarısında hava soğuk. İçerisi yayın yaptığım yer ise sıcak. Camı açtığım zaman dışarıdan yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava akımı olacak mı? Evet olacak. O zaman rüzgar dediğim şey yüksek basınç merkezinden alçak basınç merkezine doğru giden yatay hava akımıdır. O zaman baktığınızda ne diyeceksiniz sevgili arkadaşlar? Rüzgar yatay yönde atmosferde hava hareketidir ve her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. C'yi yapıştırıp geçeceksiniz. Soru iki. Rüzgarın birim zamanda kat ettiği mesafe hızı ve rüzgarın estiği yönü hangi araçlarla gösterilir? Bak, rüzgar yönünü gösteren araçlar vardı. Böyle ok ok, böyle nasıl anlatıyorduk? T bir tane çapraz T, işte doğu batı, kuzey güney, kuzey doğu, kuzey batı diye bölünen bölgeler. Bu neyi gösteriyordu sevgili arkadaşlarım? Rüzgarın estiği doğrultuyu. O zaman ne diyorduk? Bunun adı neydi? Bunun adı rüzgar gülüydü. Bunu, bunu eşleştirdin.
Devam ediyorum. Rüzgarın birim zamanda kat ettiği mesafeyi ne ölçecek arkadaşlar? Yani rüzgarı ne ölçecek? Unutmayacaksın. Anemometre ölçecek. Tamam mı? Bunu da unutmuyorsun. ikiyi yapıştırdın geçtin. Şimdi iki bilgi öğrendin. Birinci bilgi neydi? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecek ve yatay bir şekilde gidecek. Rüzgarı ölçen neymiş arkadaşlarım? Anemometreymiş. Üçüncü soruya geliyorum. Bu soruyu hatırlaman için şöyle çiziyorum. Bak, bir dünya haritası düşün. Hemen yuvarlak ol, ne olur ol. Bir daha toparlayalım. Bakalım bize bir yuvarlak verecek mi? Hadi ver, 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 ver. Gene vermedi. Peki burası şöylece sıfır paralel ekvator olsun. Şurası otuz derece enlemleri. Burada otuz derece enlemleri. Burada altmış derece enlemleri. Burada da kutuplar olsun. Şurada tepede de doksan derece enlemleri kutuplar var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, rüzgar nereden nereye doğru esiyor? Rüzgarın başlangıç noktaları bir, otuz derece enlemlerinden şuradan otuz derece enlemlerinden sıfır ekvatora doğru geliyor. Bunun adı otuzdan sıfıra giden sürekli rüzgarın adı alizeler. Alize. Hatta daha yazılışını şöyle göstereyim, daha rahat görün. otuzdan sıfıra geliyor. otuzdan altmışa doğru, yani otuzdan yukarıya altmışa doğru giden rüzgarların adı ne? Batı rüzgarları. doksandan altmışa doğru gelen rüzgarların adı da kutup rüzgarları. Şimdi sana üç şey öğrettim bak testte. Birincisi rüzgar neydi? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru giden yatay hava akımıydı. İkinci bilgi neydi? Rüzgarı ne ölçüyordu? Anemometre ölçüyordu. Üçüncü bilgi neydi? Dünya üzerindeki sürekli rüzgarları anlattım. otuzdan sıfıra gelenlerin adı neydi? Alizeler. otuzdan altmışa gidenlerin adı batı. doksandan altmışa gelen sürekli rüzgarların adı neydi? Kutup rüzgarlarıydı. O zaman otuzdan ekvatora doğru esen rüzgarın adı neymiş sevgili arkadaşlarım? Alizelermiş. Devam. otuz enlemlerinden altmış enlemlerine bak. Buradan buraya doğru gidenlerin adı neydi? Neydi arkadaşlar? Batı rüzgarlarıydı. altmıştan doksana doğru giden rüzgarların adları neydi? Kutup rüzgarlarıydı. Bak bu üç sorunun da ortak özelliği bunlar sürekli rüzgarlardır, tamam mı? Unutmayacaksın. otuzdan sıfıra alizeler, otuzdan altmışa batı rüzgarları, doksandan altmışa da neydi? Kutup rüzgarları diyeceksin. altıya baktığımızda muson rüzgarları. Şimdi bak bu senin ileride Y K S'deki kesinlikle sınav sorun. Muson, muson, muson. Muson rüzgarı deyince aklına Güneydoğu Asya gelecek. Hocam Güneydoğu Asya nere? Ben ne bileyim. Güneydoğu Asya, Çin, Hindistan bölgesi gelecek. Orada çok özel bir yapı var. Orada dünyanın en büyük dağı var arkadaşlar. Ne o da? Himalaya dağları. Şimdi şöyle anlatalım. Bir yandan şöyle hem sohbetinizi göreyim, bir yandan anlatmaya çalışayım. Sevgili arkadaşlarım, buradan şunu bilmenizi istiyorum.
Hindistan'da denizden gelen, şimdi yaz mevsiminde neresi soğuk neresi sıcak? Neresi soğuk sevgili arkadaşlarım? Deniz soğuk yaz mevsiminde. Kara sıcak. Deniz üzerinden ne gelecektir? Bir soğuk hava gelecektir karaya doğru. Denizden geldiği için ne olacaktır? Nemli olacaktır. Denizden gelen hava dünyanın en yüksek neyine çarpıyor? Dağına. Ne o? Himalayalar. Bu Himalayalardan yukarıya doğru bu dağı geçmek için bu hava ne olacak? Sürekli yükselecek. Yükselecek, yükselecek, yükselecek ve Himalaya dağlarına sürekli ne bırakacak? Yağmur bırakacak. O yüzden mevsimlik rüzgar deyince aklına ne gelecek? Muson gelecek. Ülke olarak neresi gelecek? Özellikle Hindistan gelecek. Şimdi soruya bakalım. Muson rüzgarlarının yaz dönemi açıklayan en doğru ifade hangisidir diyor. Bak, muson rüzgarlarının yaz dönemi özelliğini doğrudan açıklayan ifade. Yazın ne oluyordu? Denizden karaya doğru esiyordu. Hatta şöyle yapalım. Burası Himalaya dağları olsun. Burası Hindistan olsun. Ee, şöyle bir de konuşabilsem. Şurası Himalaya dağları olsun, burası Hint Okyanusu olsun. Hint Okyanusu'ndan gelen nemli hava Himalayalara çarpıyor. Bunu geçebilmek için ne yapmak zorunda? Sürekli yükselmek zorunda ve her yükseldiğinde ne bırakacak? Yağmur bırakacak. Şimdi sevgili arkadaşlar ne oluyor o zaman? Yazın karadan denize doğru eserek kurak havayı taşır. Yazın denizden karaya doğru eserek yağış getirir. Yıl boyunca sıcak ve kuru hava taşır. Bak, muson yıl boyu olmaz. Mevsimliktir. Bir kere bunu eleyeceksin. Yıl boyu olanlar alizeler, batı ve kutup rüzgarlarıdır. Günlük sıcaklık farklarıyla oluşur. Hayır arkadaşlar, mevsimlik rüzgarlardır bunlar. Kutuplardan altmış enlemlerine doğru eser. Bu neydi? Bu kutup rüzgarlarıydı. Bunun musonla alakası yoktu. Musonun özelliği ne? Yazın denizden karaya doğru eserek ne getiriyor? Yağış getiriyor. O yüzden aldım B'yi yapıştırdım. Devam. Muson rüzgarlarının kış dönemi özelliğine, kışın ne olacak peki? Bu sefer neresi soğuk arkadaşlar? Kara soğuk. Karadan denize doğru bir soğuk hava esecek. Bak, rüzgar neydi? Rüzgar soğuktan sıcağa, yüksek basınçtan alçak basınca doğru giden bir yatay hava akımıydı. Bu yüzden yaz mevsiminde Hindistan neydi? Özellikle Hint Okyanusu neydi? Soğuktu. Kara neydi? Sıcaktı. Hint Okyanusu'ndan gelen nemli havaydı. Kışın ise tam tersi. Kışın ise karalar soğuk, denizler sıcak olduğu için bu sefer ne yapacak? Karalardan denizlere doğru gidecek. O zaman kış döneminde denizden karaya doğru esen şiddetli yağış getirir. Hayır, bu yaz musonlarıdır. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Hayır, bunlar günlük rüzgarlardır. Karadan denize doğru eserek kurak hava taşıyabilir. Olabilir, bir soru işareti atalım. Yıl boyunca hayır, bunlar mevsimlik demiştik. Daha sonra kutuplardan altmış enlemlerine esenler zaten neydi? Benim kutup rüzgarlarımdı. Bu sefer kışın ne yapıyor? Karadan denize doğru eserek kuraklık getiriyor. Dağlardan aşağı doğru inerek sıkışıp ısınan, genellikle karlara eriten sıcak hava. Bak bu da şu.
Kızlarımız ne yapıyor sürekli? Fön çekiyor. Fön nasıl bir hava arkadaşlar? Sıcak bir hava. Şimdi bir dağ düşünün. Bu dağın bu tarafına rüzgar vurdu vurdu, yağmurunu buraya bıraktı bıraktı bıraktı. Tepeden aşağıya inmeye başladığı anda artık kuru bir hava dağın diğer yamacını ne yapıyor? Kurutuyor. Biz bunu ne diyoruz? Fön rüzgarları. Sıcak kökenli karları eriten rüzgarların adı neymiş? Fön rüzgarlarıymış. Unutmuyorsun arkadaşım. Hemen aldım geldim. Sahradan Akdeniz'e sıcak hava taşıyan sıcak ve yerel rüzgarlar. Arkadaşlar bunlar yekpare bilgilerdir. Bunlar okulunuzda bazı hocalar işlemeyebilir ama tamamen Y K S'nin önemli konularından biridir. O yüzden benle hazırlanıyorsan bunları bilmek zorundasın. Hocam sınavda çıkmadı, çıkmayabilir ama iki yıl sonra bana dua edersin. Şimdi bak, sıcak yerel rüzgarlarda unutmayacaksın. Sahra'dan Akdeniz'e, yani Kuzey Afrika'dan dünyanın en büyük çölü olan Sahra'dan, en büyük kurak çölü olan Sahra'dan Akdeniz'e doğru ne getirecek? Sıcak hava getirecek. O zaman bunun adına ne diyeceksiniz arkadaşlar? Sirocco. Balkanlardan Adriyatik'e soğuk hava taşıyan yerel rüzgarlar. Bak, Fransa'dan Akdeniz'e esen rüzgarlar. Bu da çok zor bir sorudur ama aklınızda bulunsun. Özellikle Balkanlardan Adriyatik'e ve Fransa'dan Akdeniz'e doğru esen rüzgarlarımızın adı bizim biri Bora, biri Mistral. Bunu da aldın kenarıya koydun. Şimdi biraz bakayım neler yaptınız, ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu anlattığım hikaye tamamen aslında Y K S'nin konusu, zor bir konudur. Ben şu anda bir yandan da yazışmaları okuyorum. Hatta şöyle e, ritüelimizi de bozmayalım. Şuradan bir kafasını koparalım. Güven hocam hoş geldin. Böyle ekmeğimizi kemirmeye mi devam edelim? Gene mutluluk muhabbeti dönüyor. Boş verin mutluğu şimdi. İlk on soruda rüzgarları çözdük arkadaşlar. İlk on soruda rüzgarlar bizim için bitti. Sen okulda zorlanacaksın. Emin ol. Sadece unutmayacaksın. Mevsimlik rüzgarlar, yerel rüzgarlar, bunlar önemli. Özellikle fön rüzgarını lütfen unutma. Nedir? Dehşetül vahşet zor olan. Kuzum şöyle çok korkunç bir görüntü göstereyim bak. Düz ekmek. O yediğim nokta da bu ekmeğin başı. <laughs> Geven ne lan? Geven hoca ne? Güven güven. <laughs> Geven hoca. Güven duyuyor musun? İyi. Basitse konu sevindim. Güzel. Sevgili arkadaşlarım, evet. Devam ediyorum. Şimdi Konuda ilk on soruyu bitirdik. İkinci on soruyla devam ediyoruz. Günlük sıcaklık farkları ile oluşan gece gündüz yön değiştiren anlık rüzgarlar. Bu ne peki? Bak, karalar ve denizler farklı ısınıp farklı soğurlar. Sen deniz kenarına gittiğin zaman deniz sabahları senden daha sıcak, geceleri ise pardon sabahları senden daha soğuk, geceleri ise senden daha sıcaktır. Neden? Çünkü karalar çabuk ısınıp çabuk soğur. Senin ayağını bastığın kum hemen böyle basar, penguen gibi koşarsın ya denize. Orada o kara nedir sevgili arkadaşlar? Hemen ısınır ve geceleri ne olacaktır? Hemen de soğuyacaktır. Ama su öyle değildir. Suyu düşünün, ısıtmak için belli bir süre harcıyorsunuz. Güneş de denizi ısıtmak için bir süre harcıyor. Ama daha sonra onu soğutmak da kolay değil. O yüzden karalar ve denizler farklı ısınıp farklı soğuduğu için ne olacak canım arkadaşım? Bunların arasında da sıcaklık farkları olacak. Sıcaklık farkı olunca basınç farkları oluşacak. Basınç farkı olunca da biri soğuk biri sıcaktan birinden birine hava gidecek. Ben ona ne diyordum zaten? Rüzgar diyordum. Şimdi yazın deniz kenarında oturuyorsun. Uzandın, sınavlar bitti, mükemmelsin, her şey on numara, o kadar güzel bir böyle dönem geçiriyorsun ki deniz kenarında oturmuşsun, elinde o süt mısır darıyı kemirirken deniz üzerinden böyle tatlı tatlı bir rüzgar esiyor. O deniz üzerinden esen tatlı rüzgarın adı Meltem rüzgarı arkadaşlar. Tamam mı? Akşam da deniz bitti, arkadaşlarınla sahilde yürüyüşe çıkıyorsun. Annem baban dedi ki üstüne bir şey al. Neden? Çünkü bu sefer kara soğuk olduğu için karadan denize doğru hafif bir rüzgar esecek. Buna ne diyeceğiz? Kara meltemi diyeceğiz. Geceleri bir tık daha soğukluk yaratacak. O yüzden gece gündüz yön değiştiriyor mu bunlar? Evet. Sabahları denizden karaya, akşamları karadan denize doğru gidiyor. Biz bunlara ne diyorduk arkadaşlarım? Meltem rüzgarları diyorduk. Devam ediyorum. Deniz ve kara meltemi rüzgarları hakkında doğru ifade hangisidir sevgili arkadaşlar? Ne yapacaktır? Gündüz nereden esecek? Gündüz nereden? Denizden. Gece ise nereden? Karadan esecek. Aldın, yapıştırdın. Dağ ve vadi meltemini şimdilik geçiyorum sevgili arkadaşlar. Bunu daha sonra anlatacağım. Tropikal rüzgarlar, yani artık bu hurricane'ler, tornadolar, böyle devasa hortumlar falan var ya. Bu hortumların oluşum şekilleri de aslında bir rüzgar. Bu rüzgarın oluşum şekillerine bağlı olarak da neler var biraz onlardan bahsedeceğiz. Bak şimdi burada tropikal rüzgarlar, bir diğer adı siklonlar, alçak basınç demektir bu. Genellikle hangi coğrafi enlemlerde, hangi yüzeylerde oluşur? Özellikle ekvatoral bölgeyi unutmayacaksın. Orta kuşakta, yani Türkiye'de var mı? Hayır yok. Kutuplarda var mı? Hayır yok. İç bölgelerde, çöllerde var mı? Hayır, fırtına dediğimiz şey zaten çölde olmaz. altmış derece enlemlerinde karalarda var mı? Hayır yok. Ama nerede var? Ekvatoral bölgede, özellikle okyanusların sıcak alanlarında çok şiddetli dönüş yapan hava hareketleri var. Biz bunlara tropikal rüzgarlar diyeceğiz sevgili arkadaşlarım.
Tropikal rüzgarların her bölgede de farklı ismi var. Tropikal rüzgarlar Atlas Okyanusu, Kuzey Amerika bölgesinde ve Hint Okyanusu'nda nasıl isimler alırlar diyor. Sevgili arkadaşlarım, unutmayacaksınız, burada Kuzey Amerika ve Hint Okyanusu'nda, Güneydoğu Asya'da bazı isimleri var. Bir kere Bora ile Mistral olabilir mi? Hayır, olamaz. Fön ve Lodos olabilir mi? Hayır, bir önceki sorulardan hatırla, olamaz. Siklon, siklon, tayfun ve vili vili diye bir şey görüyorsun burada sevgili arkadaşım. Burada ne bileceksin? Bak burada bir siklon, bir siklon, bunlar değil. Buradakiler ne? Tayfun ve vili vililer diyeceksin. Bu çok zor bir soru. Bunu şimdilik bilsen de olur, bilmesen de, ama aklının kulağının bir kenarında olsun. Batı Pasifik, Doğu Asya bölgesi. Neresi burası arkadaşlar? Batı Pasifik ve Doğu Asya. Doğu Asya Japonya. Batı Pasifik neresi? Amerika'nın batı kıyıları. Yani senin o haritada bitti diye gördüğün noktalar. Orada esen rüzgarların adına da ne diyeceğim? Siklonlar diyeceğim. Tamam mı? Devam ediyor. Pardon, özür diliyorum. Siklonlar demeyeceğiz. Özür, tayfunlar diyeceğiz. Şunu siliyorum. Tayfunlar diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Aşırı hava olaylarını anlamaya çalışan ve atmosferdeki anlık değişimleri inceleyen. Bak, atmosferde gün içerisinde değişen hava olayları var. Yani görüyorsun işte AFAD uyarı yapıyor. Akşam gelecek olan işte şiddetli yağmur, sabah yağacak olan bilmem ne, böyle bir sürü bir sürü bir şeyler. Bunu kim inceliyor sevgili arkadaşlar? Bunu inceleyen bilim dalı, anlık değişimleri inceleyen bilim dalı meteoroloji. Aldın, cebine koydun. Hava durumuna ait olmayan özellikler hangisidir? Hava durumu çabuk değişebilir mi? Yağmur yağdığında aniden güneş açabilir mi? Evet. Hava durumu kısa sürelidir. Doğru mu? Doğru. Aldım koydum. Günlük, haftalık veya kısa vadeli değişiklikleri kapsar mı? Kapsar. Sürekli değişebilir mi? Değişebilir. Daha dar bölgeleri kapsar. Bazen görüyorsun yağmur senin mahallene yağıyorken başka mahalleye yağmıyor. O bir hava durumu değişikliğidir. Bu yüzden daha dar bölgeleri kapsar mı? Kapsar. En az otuz otuz beş yıl mı? Hayır arkadaşlar. üç beş saate bile her şey ne olabilir? Değişebilir. O yüzden aldın iyi, yapıştırdın. Soru on dokuz. Klimatolojinin meteorolojiden farkı hangisidir? Klimatoloji neydi? Klimatoloji iklim bilimiydi. Klimatoloji daha uzun süreli, daha büyük bölgeleri inceliyorken meteoroloji daha kısa süreli, daha küçük bölgeleri inceliyordu. Yalnızca sıcaklık ölçümleri mi yapar? Hayır. Hava olaylarının anlık değişimlerini mi inceler? Hayır. Klimatoloji ne yapar meteorolojiden farklı olarak? Uzun süreli bir inceleme yapar. Aldım, yapıştırdım. Atmosferin yaklaşık yüzde yetmiş sekizini oluşturan gaz nedir arkadaşlar? Atmosferin yüzde yetmiş sekizini en çok ne oluşturuyor? Unutma, azot. Devam. Meteoritlerin yani gök taşlarının sevgili arkadaşlar yeryüzüne düşmesini engelleyen atmosfer olayı nedir? Yani bu atmosfer yeryüzüne düşerken bizim meteorlar neden dünyaya çarpmıyorlar? Bunun sebebi ne? Bizim bir mezosfer katmanımız var. Bu mezosfer katmanında neler oluyor? Meteoritleri ne yapıyor? Atmosferde sürtünmenin etkisiyle parçalıyor parçalıyor. Sen daha yeryüzüne inmeden onu görmüyorsun. Uzayda yanmaya sebep oluyor. Hava sıcaklığını ölçen ne arkadaşlar? Hava sıcaklığını ölçüyor. Unutma, biliyorsun zaten termometre.
Dünyanın ısınmasına yol açan güneş enerjisinin yeryüzüne ulaşarak emiliminin yüzde kaçını sağlar? Yani soru şu. Bunu göreceksin. Okulda e, solar konstant, güneş enerjisinden gelen enerji miktarı diye böyle e, görüntüler sunacak hocan. Unutmayacaksın. Dünya üzerinden gelen yüzde yüz enerji bir birim var. Bu yüzde yüz enerji birimin sadece ama sadece yüzde elli birini yeryüzü kullanabiliyor. Geri kalanı uzayda kayboluyor, bulutlardan geri gidiyor, kutuplar yansıtıyor. O yüzden kaçını kullanıyoruz sevgili arkadaşlarım? yüzde elli birini. Devam ediyorum. Albedo dediğimiz şey şu. Albedo, güneş enerjisi geliyor ya. Dünyaya geldi, güneş geldi, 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 geldi. Bu siyah bir şeyi emer mi yoksa iter mi? Siyah emer. Doğru mu? Bu yüzden yazın siyah giymeyin derler. Beyaz ne yapar? Sıcağı iter arkadaşlar. Şimdi öyle düşünün ki güneş enerjisi dünyaya geldiği anda dünyadaki beyaz yerler nereler? Dünyadaki beyaz yerler kutuplar. O yüzden kutuplar güneş ışığını geri yansıtacak mı? Yansıtacak. Biz buna ne diyoruz? Albedo. Bu albedo yüksek olması neyle alakalı? Oranın rengiyle alakalı. O zaman ne diyeceksiniz arkadaşlarım? Albedo oranı nerenin yüksek? Kar ve buz bölgelerinde yüksek. Güneş radyasyonunun miktarının değişmesi hangisine bağlı değil? Yani güneşten gelen enerjinin değişmesi neye bağlıdır? Geliş açısına bağlı mı? E tabi. Ekvatora dik geldiği için daha yüksek açılarla, daha çok enerjiyle geliyor. Atmosfer kalınlığına, albedoya, rüzgarın esme süresine ve A B C, yani bu ilk üçüne bağlı mıdır diyor. E tabii ki de bağlıdır. Rüzgarın esme süresi senin enerjini etkilemez. Sadece yönünü etkiler. Hava basıncı neyle ölçülür? Basınç neyle ölçülüyor? Bak, sıcaklık neyle ölçüldü? Neydi? Santigratla. Hava basıncı neyle ölçülüyor arkadaşlarım? Unutma, bu da senin sınav sorun, barometreyle. Standart hava basıncı kaç milibardır? Yani Torricelli bir deney yapıyor. kırk beşinci enlemlerde ve deniz seviyesinde standart basınç değerini ölçmeye çalışıyor. Standart basınç değeri sevgili arkadaşlarım deniz seviyesinde sıfır metrede nedir o? bin on üç milibar. Bunu kenarıya not al. Hoca sınavda anlattığında, sorduğunda, okulda bir şey sorduğunda lütfen parmağını kaldır ve bin on üç cevabını yapıştır arkadaşlar. Önemlidir, çıkacaktır. Nedir bu? Standart hava basıncıdır. Aldın laps diye kenarıya koydun. Eş basınç eğrileri neyle ölçülür? Yani böyle izobarları iç içe iç içe gördüğünde bunun adı nedir diye soruyor. Biz bunları yükseltiyle incelediğimizde buna izoips demiştik. Peki bunlar basınç değerleri ise ne olacak o zaman? İzobar olacak sevgili arkadaşlar. Bak bu basınç aynı şekilde yükseltiyi gösterirse de izoips, sıcaklığı gösterirse de izoterm eğrileri olacak.
Alçak basınç alanlarının özelliği nedir? Bak sana bunu anlattım. Önemli, bende kal. Alçak basınç dediğimiz yerde hava ısınacak, genleşecek ve yukarıya gidecek. Şimdi hava üzerimden yukarıya doğru gidiyorsa bana uygulamış olduğu basınç yüksek mi alçak mı olacak? Bak yukarıya doğru gidiyor, bana basıncı ne olacak? Alçak olacak. Yani hava yukarıya doğru gidiyor, yağmur yağıyor, aşağı iniyor. O zaman alçak basınç merkezlerinde ne olacak sevgili arkadaşlarım? Hava yağmurlu olacak. Hava puslu olacak. Hava görmüş olduğunuz gibi İzmir'de şu anda yağmurlu bir hava var neredeyse. Bu süreçte neyi yaşatıyor bize sevgili arkadaşlarım? Böyle bir nasıl diyeyim sana, nemi yaşatıyor. Tişörtle oturabiliyorum ama dengeli bir havayı gösteriyor. Bu yüzden alçak basınç merkezlerinde hava yağmurlu, kapalı, puslu, böyle can sıkıcı bir hava. Alçak basınç deyince aklına can sıkıcı bir hava gelecek. Havanın yukarıya doğru gittiğini unut, e, unutmayacaksın. Hava aşağı yönlü mü? Hayır. Hava yukarı yönlü. Hava soğuk ve ağır mı? Hayır. Aksine hava hafif ve yukarı doğru. Açık ve güneşli mi? Hayır. Bizde açık yok. Buralarda bulut var. Rüzgar çevreden merkeze doğru mu? Fiziksel çözülme mi? Şimdi iki bilmediğin kelime. Alçak basınç dediğim yer sıcak. Yani benim dışarıya göre oturduğum oda sıcak. O yüzden alçak basınç. Camı açtığım anda hava alçak basınca doğru merkezden çevreye doğru mu gelecek? Evet. Oklar içeriye doğruysa ben bunu alçak basınç diye diyeceğim ve rüzgarlar çevreden merkeze doğru esecekler. Yüksek basınç alanlarında nasıl olacak arkadaşlarım? Bak yüksek basınçta hava yukarıdan aşağıya gelecek. Burada Cem var. Cem'in tepesine ne yapacak? Binecek. Şöyle yazdığımı düşünün. Cem'in tepesine biniyor. Hava yukarıdan aşağı doğru, basınç yüksek. Burada yüksek basınç alanlarında neyi bileceksiniz sevgili arkadaşlarım? Hava açık. Bazen camdan dışarıya bakarsın. O dersin mis mis güneşe bak. Bir çıkarsın donarsın. O ayaz, o bulutun olmadığı, sadece güneşin olduğu ama çok soğuk olduğu günler nasılmış? Yüksek basınç merkeziymiş. Yüksek basınçta hava nereden nereye geliyormuş? Yukarıdan aşağıya geliyormuş. O zaman yüksek basınçta hava yukarı yönlü mü? Hayır. Alçak basınçta yukarı yönlü. Bulutlu ve yağışlı mı? Hayır. Alçak basınçta. Rüzgarlar çevreden merkeze doğru mu? Evet. Soğuk havayı pompalıyor mu sevgili arkadaşlar dışarıya doğru? Evet, pompalıyor. O zaman çevreden merkeze mi eser? Evet. Çevreden merkeze eser. Hava açık ve güneşli midir? Kimyasal çözülme mi görülür? Dur bakalım şuraya yanlış bir okuyalım. Çevreden merkeze. Bu pardon, bu alçak basıncın özelliği. Çünkü nasıl? Ben sıcak havayı çevreden merkeze, yani benim odama doğru ne yapıyordu? Geliyordu. Ama hava açık ve güneşli mi yüksek e, basınç merkezlerinde? Evet. O ne dedim sana? O ayaz var ya, o ayaz, dondurucu hava. İşte havanın açık ve güneşli olduğunu gösterecek. Çok hızlı gittim. Arkadaşlar size hiç bakamadım neler olduğuna. Her şey yolunda mı? Bakıyorum, bakıyorum. Görüntü mü dondu? Neler oluyor?
Sevgili arkadaşlarım, herhangi bir problem var mıdır? Evet, bir donma var. Ben görmediğim için bir donma mı yaşandı diye bakıyorum. Şu anda bakıyorum, bir donma görüyor. Evet, bakıyorum. Evet, şu anda herhangi bir problem yok galiba. Evet, tamam, güzel. Sevgili gençler, şimdilik otuz soruda kalalım. otuz sorumuzu bitirelim. Onu zaten bitirdik. Cevap anahtarını aşağıdaki linke bıraktım. Ee, o yüzden on soruyu da siz çözün. En azından bu da benden size bir ödev olsun. Ben zaten WhatsApp kanalına artık bunları tek tek çözüp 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 atacağım. Çözüp çözüp attıktan sonra artık size de yüz almak kalıyor. Çünkü bu dönem beni de çok mutlu eden şeyler oldu gerçekten. Çok iyi sonuçlar aldık. Çok iyi dönütler aldık. Bunların hepsi sizin sayenizde, bizim sayemizde. Bu süreçte beni de yalnız bırakmadığınız için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Sormak istediğiniz bir şey olursa WhatsApp kanalına gelin. Ben her yerden zaten WhatsApp kanalına atıyorum. WhatsApp kanalına geldiğinizde herhangi bir şeyi kaçırmış olmayacaksınız. Neler oluyor bilmiyorum. Gene birilerinin e, sıkıntıları var. Sevgili arkadaşlar, ders programı yapacağım arkadaşlarıma en kısa sürede atacağım, merak etmeyin. Bakın ben elimden geleni yapıyorum. Özel ders programı e, hazırlayamam herkese. O yüzden düzenli yaptıklarım var. Onlardan iyi faydalanın. Gerçekten bunu dışarıda insanlar parayla yapıyorlar. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize lütfen dikkat edin. Ee, bakalım. Bir yerde bir muhabbetler dönüyor gene. Diloş, sen biliyorsun zaten kuzucuğum. Sevgili arkadaşlarım, haftaya görüşmek üzere. Haftaya, bu hafta böyle sorularımızı bitirdik, konularımızı bitirdik. Haftaya daha rahat devam edeceğiz. Sizi öpüyorum. on soruyu lütfen çözün. Çözemediğiniz noktalarda bana ulaşın. Kendinize dikkat edin.